Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gene bir mutluluk e, kolisi geldi bana. Kimden geldi? Çok uzaklardan geldi yine. Anlarsınız kimden olduğunu zaten. Biz kendi aramızda böyle <laughs> kolileşiyoruz. Şimdi çıkartayım. Sizinle de paylaşmak istedim. Göstereyim arkadaşlar. Aşk sarmaşığı. Emine abla da bundan çok istiyordu. İki tane, bir ona bir bana koymuş. Düşünceli cancağızım benim. Şöyle. Bu Hülya'ya geldi arkadaşlar. Bu bana gelmedi. <laughs> Geçen sene bana göndermişti. Ee, Rus ortancası. Devirip onu paylaşacaktım Hülya'yla. Ben gönderirim ona dedi. Hülya'cığıma geldi bu da. Böyle. Rus ortancası. Şöyle bir durdurayım. Arkadaşlar bunlar iris. Renkleri çok güzel, çok değişik. İki tane bundan koymuş. Böyle. Bunları seramın önüne ekeyim. Çok kıymetliler. Gönderen de kıymetli, kendileri de çok kıymetli. Göz önünde olsunlar. Çok güzel gülleri var. Güllerinden, renklerinden istedim arkadaşlar. <laughs> Pastel renklerden böyle bir poşet gül çeliği koymuş. Bu galiba yüksük otu mu anlayamadım. Az sonra arar sorarım. Bence bu yüksük otu kökü olabilir. Bilmiyorum ne olduğunu. Çünkü hiçbir şey ısmarlamadım. Sadece güllerin pastel renkleri olabilir demiştim. Yüksük otu galiba arkadaşlar. Eğer yüksük otuysa bunu da seranın önüne ekerim. Gül. Ay bunun ne olduğunu anlayamadım. Köklü. Bunu da sorarım ya da telefonu okuturum. Böyle bir şey arkadaşlar. Hem tutup hem yapıp çıkarmak tabii. Esas sürpriz <laughs> arkadaşlar.
Ay. Arkadaşlar bir poşet <laughs> dolusu biber turşu yapacak kadar var. Bunları gördüğünüz zaman nereden geldiğini anlamışsınızdır artık. Sürprizin anlamı kalmadı. Elazığ biberi arkadaşlar. Kargo Elazığ'dan geldi. Bu Elazığ'ın biberi çok ünlüymüş. Ben internetten tohumlarına bakıyordum. Abla ben <laughs> sana yollarım dedi. Tohumlardan başka bir poşet biber yollamış. Bunlar kavanoza girecekler. Kesin turşu olacaklar arkadaşlar. Küpelerim kalmadı. Bana küpe çelikleri <laughs> koymuş. Çok teşekkür ederim canım ya. Bunları da ekeceğim. Bu da biberlerin tohumları arkadaşlar. Bunları seneye ekeceğim. Turşularımı bu biberden yapacağım. Sapsarı çok güzel oluyorlar. Denemek için biberini de yollamış, tohumunu da yollamış. Çok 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 teşekkür ederim. Canım benim. Selam sevgi. Bütün aileye. Öpüyorum sizi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbime bin şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video almadım. on gün <laughs> olmuş neredeyse, bir video çekeyim dedim. Bugünkü videoya da neyle başlayalım? Klematisle başlayalım. Bütün çiçekler gibi benim klematis nevri dönmüş arkadaşlar. İlkbahar zannedip açmış. Bakın ne kadar güzel. Bugün Kasım'ın kaçı? on sekizi mi? Öyle bir şey ya, on yedi on sekiz klematis açmış. Diğer yerleri böyle kuru. Şuralarda bir yeşillik var. Ama bu böyle gözümü gönlümü okşadı. Şimdi arkadaşlar şöyle yavaşça gidelim. Mor yıldızlar. Her zamanki gibi harikalar arkadaşlar. Çok güzeller. Hepsi de açık. Bahçenin her tarafında mor yıldız. Daha da yapmak isterim. Seviyorum. Çok seviyorum. Çok uzun çiçekli oluyorlar ama bu kışın gidiyor. Geçen kış gitti. E, seraya aldım biraz. Geçen seneki ektiğim fideler serada. Bu sene yine fide yapabilirim bilmiyorum. İmkanım olursa hemen yanında mor melisa arkadaşlar. Her dalı çiçek. O da güzelleşti. Bakın yeni yeni açacak ama bu yani açabilir mi bilmiyorum.
Böyle horoz ibikleri, horoz ibiklerinin açıkta kalanları soğukta gitti. Biz eksi sıfır mı? <laughs> Pardon, eksi diyorum. Sıfır dereceyi gördük arkadaşlar. Gündüz on dört on beş derece oluyor. Bugün hatta on altı dereceydi galiba. Ama gece sıfır, iki, en çok üç. Melissamız da böyle. Çok güzel, her tarafı gonca. Yetişebilir mi bilmiyorum açmaya. Yetişirse sefasını süreriz. Yoksa yok. Ee, bu horoz ibikleri korunaklı olduğu için çiçekteler arkadaşlar. Bakın bu mor yıldız da böyle koskoca bir ağaç. Burada şöyle sonbaharın en güzel çiçekleri. Bence Europslar, çalı papatyalar harika duruyorlar. Böyle sapsarı sapsarı. Çok da dayanıklı. Bu üç dört senelik, dört senelik olmasa da üç senelik olmuştur arkadaşlar. Çeliğinden de kolay tutuyor. Yanınızda, yörenizde varsa ekebilirsiniz. Löropatolumu buraya çıkardım. Yaprakları yeşillenmiş artık. Kırmızı <laughs> olması gerek soğuktan. Bu garip burada duracak. Arkasında da papatyalar bilmiyorum. Kasımların artık son demleri arkadaşlar. Renkleri değişmeye başladı. Beyazlar pembeye döndü. Sarılar böyle kahverengiyle turuncu arası bir renk aldı. Harika. Bahçeyi taşıdık arkadaşlar. Bahçe darmadağın. Bir sürü düzenlemesi gereken şeyler var. Ama biz her gün sabah kalkınca bugün onu yaparız, bunu yaparız, plan proje. Ama bir bakmışsın hemen akşam oluyor, bizde enerjiler bitiyor. Zaman farklı ilerliyor. Hiç de hesapta olanları yapamıyoruz. Şöyle sizi muhteşem Brugmansiya'ma götüreyim. Arkadaşlar bu konuda hiç mütevazi olamayacağım. Gerçekten Brugmansia gördüğüm en heybetli Brugmansiyalardan birisi. Buna fotolar da dahil YouTube'daki. Bunun eni boyu, bakın size şöyle gösterebilir miyim? Evimin ee, üçte birini kaplamış durumda. O kadar büyük bir alanı tutmuş. Ee, her sene şuradan kökünü göstereyim size. Bunlar kesiliyor, yeniler çıkıyor, daha heybetli çıkıyor. Çünkü sıfırlanıyor. Bu kadar büyük bir Brugmansia'nın daha tohumunu görmedim arkadaşlar. Tohum yok. Çelikten üretiyorum. Benimki tohum tutmuyor. Kar yağana kadar üzerine üstünde çiçek oluyor. Bu goncalar gelmeye devam ediyor, açmaya devam ediyor. Fırtına yağmur götürüyor. Ama arkadan yenileri geliyor.
Hiç tohuma durmadı şimdiye kadar. Hep çelikten ürettim. Hemen yanında. Bunu da aynı zamanda ektik ama bunun çapı iki buçuk üç metredir. Şöyle bu da. Onun dörtte biri kadar yok arkadaşlar. Bu evin muhafazası ve de balkonların yıkanma suyuyla birlikte bu kadar hızlı büyük gelişme yaptı arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şunları da alalım. Hatırları gönülleri kalmasın. Sonradan coştu garipler. <laughs> Bu sene zinyadan şansım yoktu arkadaşlar. Hemen hemen arkamı döndüğümde güzeller güzeli çan sarmaşığı. Ama siz de benim gibi görmüyorsunuz <laughs> inşallah. Biraz karanlık görüyorum. Niye öyle görüyorum bilmiyorum arkadaşlar. Bu da hiç tohum yapmadı. Meyveye durması lazım. İlk önce sonra tohuma durması lazım. Ama ne meyve var ne tohum var. Ama bu böyle şu kadar bir çelikten kestiğiniz zaman şu mevsim eker de e, kapalı balkon gibi bir cam önü gibi bir yere koyarsanız tutar arkadaşlar. Ama ben tohumdan üretiyorum. Bakın açmamış goncası, açmış goncası. Böyle çok güzel oldu burada. Hoşuma gidiyor. Hem rengi hem kendisi. Kokusunu duymadım. Çiçekleri bayağı bir seraya taşıdık arkadaşlar. Milyeleri balkona aldık. Ama burası olduğu gibi duruyor. Geceleri sıfır dereceyi görüyoruz. Gündüzleri bugün mesela on altı dereceydi. Güzel ama geceleri şey çok soğuk. Ay şunun güzelliğine bakın nasıl olmuş ya. Dolmuş dolmuş taş, taşmış. Rabbim herkese nasip etsin isteyen. Yani bu otları da video çekerken görüyorum. Aa bu da açacak. Daha hiç açmamıştı. İlk defa açıyor. Çok güzel. Bunları seraya alacağım arkadaşlar. Ama biraz daha durabilirler. Çünkü kırağı yok. Bakın hemen buraya yapışmış. Bu sabahtan yoktu. Ama şimdi gelmiş. Koskoca perleyi ne hale sokmuş. Altında var mıdır bilmiyorum valla. Böyle. Neyse ki buradaki güzel. Ama onu bir kontrol etmek lazım. Şöyle her taraf Pembe melek burun açtı geçti. Yenileri geliyor arkadaşlar. Soğuktan pembeleşebilir mi bilmiyorum. Sadık dostum. Saray nanesi. Her sene bir karıştan buduyorum. Geldiği durum bu. Bu da çok büyük arkadaşlar. Ekrana sığdırmak mümkün değil. Ne kadar uzaklaşırsam uzaklaşayım. Bunu da seraya götüreceğim. Çünkü burada dayanmıyor. Şöyle ilerliyorum. Şöyle. Çok güzelsin he. Çok güzelsin. Bu da çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar kargo aldığım videosunu çektim. Üzerine video ekleyip yayınlayacaktım ama nasip olmadı. Her gün bir şey çıktı. Onun için bunun arkasına koyar mıyım bilmiyorum. Ay bu kısmı çok sevdim. Baksanıza. Harika duruyor. Mikandram da coştu coştu ama çiçeği yok galiba. Ha, varmış öbür tarafta. Tohumları böyle. Peru elması çok kolay ürüyor arkadaşlar. Tohumu düştü mü kendisi çıkıyor, büyüyor zaten. Bu kendisi büyüdü burada. Bu sene ekemedim biliyorsunuz. Bidensler devam ediyorlar açmaya. Şöyle orada da kasımpatı. Şu yol hatmisinin hatırını bir soralım. Bununla birlikte aldıklarımız açtı açtı. Benimkiler uyuyor daha arkadaşlar. Baksanıza. Bunda daha gonca falan yok. Bu yıl açmayacak galiba bu. Benim ee, Çin küpesi var ya, abitülonum, onunla beraber şeyden geldi. Naime Hanım'dan geldi. Artvin'den. Ama istediğim gibi o gelişmedi. Abitülon çok güzel oldu. Aldığımız her şey de tam istediğimiz olacak gibi bir şey değil yani. Biz yapabiliyor muyuz? Olmuyor işte. Ölmediğine şükrettim. Böyle kasımlar. Ee, Talha'dan çekim yaptığım gün doktor kontrolüne gitmiştik arkadaşlar. Gitmeden erken çıktık evden. Oraya uğradım. Şeyler aldım. Hercai menekşeler. Bir de kasımlar aldım. Ama o gün o da şeye gidecekti. Yalova'ya. Abla daha yeni gidiyorum. Bunlar ilk seriydi. Özel türler getireceğim dedi. Bakayım. Gidebilirsek onlardan da almak istiyorum. Onları e, şeyin seranın önüne konumlandırdım.
Yeni mekan seranın önü arkadaşlar. Bakın bu kıvırcıkları da çok daha yeni ektim. Ötekiler yetişti. Sağ olsun Ayşe abla fide getirmiş. Bunları da ektim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Kamerayı hiç kapatmıyorum. Şöyle bu çok güzel. Yağmur bunları dağıtmış ama. Olsun yine de çok güzel. Bunu yerden çıkarıp bu tenekeye ektim. Şu yasemini de çıkardım ama henüz ekemedim. Mavi yasemini donuyor. Neco'ya buraları temizlettiriyorum arkadaşlar. Bu hanım eli geldikçe geliyor, geldikçe geliyor. Dibimize kadar geldi. Temizlenmesi gerekiyor. Size şunları göstereyim aldıklarımı. Bu kütükleri buraya getirttim. Bu tekneleri, lavaboları da getirttim. Üstüne koydum. Her iki tarafına kapının hercaileri ektim arkadaşlar. Bunlar burada güzel olurlar. Hemen yanına kasım patları aldım. Bir sandık kasım patı aldım. Fide niyetine seneye bunları inşallah ömrümüz olursa büyürler, gelişirler, çoğaltırız. Sepetlere ektim. Biliyorsunuz ben bir çiçek aldığım zaman çoğaltmadan asla yere ekmem. Garantiledim, ondan sonra yere ekerim. Diğer teknem de bu. Hepsi aynı renk. Aynı renk derken her renkten bir tane. Böyle aldım. Bunlar burada güzel olurlar. Şöyle bu sepete de bunu ektim. Arkasına sümbüller ektim. Şöyle. Burada da büyük kasım. Böyle sonbahar renkleri. Altında küçük sarı. Aslında bahçede sarı çok da bunun şekli değişik diye aldım arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Şöyle oldu. Kapının iki tarafında. Güzel oldu yani. Seramıza bir girelim mi? Arkadaşlar kargo aldım. Kargoyu açtım, çektim, yayınlayacaktım ama işte bir nasip olmadı üstünü doldurup yeniden yayınlamak. Yani bu <coughs> pardon. Bu videonun üst arkasını koyarım belki. İçinden neler çıktı? Mavi sakal, küpe, aşk sarmaşığı, mahonya çalısı, başka ne vardı? Görürsünüz ama kargonun gerçek sebebi biber tohumlarıydı arkadaşlar. Ama <laughs> biber tohumlarıyla beraber sürpriz de çıktı.
Bunlar seranın içine girince bir bozulur gibime geldi. Henüz bir bozulma yok arkadaşlar. Ama illa bir hırpalanma olabilir gibi oldu. Hava değiştiler ya, yer değiştiler, mekan değiştiler. Bilmiyorum. Bakın. Ay şu pembe abitilonu ne kadar kocaman olmuş maşallah. Japon gibi kadar var. Maşallah, subhanallah. Abitronların yerlerini değiştirdim arkadaşlar. Karşıdaki büyük masaya almıştım. Ama çok yüksek geldiler oraya. Gözüme çekim yaparken de zor oldu. Ben de onları oradan alıp oraya sardunyaları koydum. Onları da sardunyaların yerine koydum. Şöyle. Şunun rengine bakın. Koskoyu. Telefonda görünenden çok daha koyu. Bu da açık. Bu da daha koyu gözüküyor telefonda. Böyle arkadaşlar. Her taraf abitilon. Pembe. Pembe ile kırmızı çok, sarı az. Bir de uçuk bir renk var. Kırmızı. Ama nasıl bir kırmızı maşallah. Subhanallah. Koskoyu bir kırmızı. Koskoyu çiçekler. Harika. Ay ben bunlardan yine dayanamam. Yine çelik yaparım işte. Koyu. Buraya sardunyaları koydum. Gül sardunyalar. Ama pembe gül balkonda. Bunlar bordo, elma çiçeği, kırmızı. Şurada da şeftali sardunya. Abitilon. Arkadaşlar yetiştirdiğiniz çiçek sizin zevkinizden çok bulunduğunuz yerin iklimine göre şekilleniyor. Benim ilk senelerde küpelerim çoktu, cam güzellerim çoktu. Sonra havalar çok fazla ısınmaya başladı, iklim değişti. Bizim balkondaki, bahçedeki çiçekler de değişti tabii ki. Böyle oluyor bu iş. Yapacak bir şey yok. Ben o çiçeği çok seviyorum, benim de olsun diyorsanız ilk önce onun yaşayacağı yerleri, istediği şartları belirlemeniz lazım. Ona sunmanız lazım. Bakın cam güzelinin içinde bir tane karides fidesi varmış. Bu cam güzeli zaten tohumdan kendi çıkmıştı, sürprizdi. Belki de bu da tohumdan çıktı, bilmiyorum. Çiçek açmış. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Ne diyelim? Çok güzel. Hani bir, bir laf var ya, parayı parayı çeker diyorlar. <laughs> Bizim de çiçek çiçeği çekiyor, para parayı çekmiyor ama. Böyle arkadaşlar. Endamı yeter. Güzelliğimin endamı yeter. Böyle.
Ay bu begonvilin de dalı kırılmış galiba. Sakızlar seranın içini çok sevdi arkadaşlar. Normal sardunyalarda sevgi sevdi. Hiç problem çıkarmadılar. Şöyle alayım. Hemen dönüyorum. Bunu da getirdim. Gözükmüyor ama kalp gibi pembe. Çünkü ışık ters yansıyor. Burada da bir sürü abitülon var arkadaşlar. Diğer masa gibi. Şunun rengi çok koyu pembe de değil, kırmızı da değil, bordo gibi bir şey. Ama ben bunu çok seviyorum. Böyle. Biz neyi sevmiyoruz ki? Ayrık otunu bile severiz. Yani yeter ki yeşillik olsun. Böyle. Bu da çok tatlı bir kırmızı. Daha bir bayrak kırmızısı. Sakızlar. Hep tomurcuklar arkadaşlar. Hep tomurcuktalar. Şimdi çelik yapmanın tam zamanıdır. Ama kapalı bir alanda. Sakın dışarı yapıp koymayın. Tutmazlar. Kapalı balkon, cam önü her yer olabilir. Ee, çok güzel tutarlar. Sardunyalar, mor yıldızlar, abitülonlar. Begonville, mandeville'yi ben hiç tutturamadım. Mahirecime hep özeniyorum. O tutturuyor çünkü. Sevgiler, selamlar Azerbaycan'a. Böyle. Bunlar da böyle arkadaşlar. Latinler. Rabbim istediğiniz her çiçeği önünüze getirsin. Görüp de benim de olsa diye içine çektiğiniz her çiçeği balkonunuzda, camınızda görün arkadaşlar. Şimdi o kargo videosunu da bunun arkasına koyarım belki. Hepinize güzel seyirler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İstediğiniz bütün çiçekler sizin olsun. Bizim bahçeden. Selamlar, sevgiler.